Fıtratı bozmak ve fıtrat kanunlarına muhalif davranmak yasaklanmıştır. Rabbim yasaklamıştır. Nisa suresinin yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuzuncu ayetlerinde Rabbim bu hususu bizlere izah ediyor. Ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu hadisleriyle bize açıklamıştır. Şimdi Nisa suresinin ilgili ayetlerine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İn yed'ûne min dunihi illa inâsen ve in yed'ûne illa şeytanen merida. La'anehullahu ve kâle leettehizenne min ibadike nesiben mefruda ve le udillennehum ve le umenniyennehum ve la amurennehum fe le yubettikunne azanel en'ami ve la amurennehum fe le yugayyirunne halkallah. Sadakallahul azim. Allah'tan başka onlar sadece bir kısım kadınlara tapıyorlar ve onlar aslında Allah'ın lanet ettiği o inatçı şeytandan başkasına yalvarmıyorlar. O şeytana ki ya Rabbi senin kullarından mutlaka bir pay edineceğim, mutlaka onları saptıracağım, onları bir takım temennilerle oyalayacağım, onlara davarların kulaklarını, yarmalarını emredeceğim de Allah'ın yarattığını değiştirecekler dedi. Her kim Allah'ın yerine şeytanı dost edinirse şüphesiz besbelli bir ziyana girmiştir. Bu konuyla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Esma validemizin rivayetiyle Bismillahirrahmanirrahim. An Esma'e radıyallahu anhuma enne emra'eten se'eletin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekalet. Ya Resulallahi inne b'neti esabethel hasbetu fetemerreke şe'aruha ve inni zevvectuha efe esilu fihi. Fekale la'anallahul vasilete vel mevsulete. Sadaka Resulullah. Bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelerek ya Resulallah kızım daha yeni gelin fakat kızamık türü bir hastalığa yakalandı ve bu sebeple saçları döküldü. Ona iğreti saç yani peruk taktırabilir miyim diye sordu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdular ki Allah iğreti saç takanı da taktıranı da rahmetinden uzaklaştırsın. Buhari Libas seksen beş nolu hadisi şerif. Bu hadisi şerifi Humeyd İbni Abdurrahman rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Humeyd İbni Abdurrahmani ennehu semi'a Muaviyete radıyallahu anhu âme hacce alel minberi ve tenavele kusseten min şa'rin kânet fi yedi harasiyyin fekale ya ehlel medineti eyne ulemâukum semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yenha an misli hazihi ve yekulu İnnemâ heleket benu İsrail'e hine ettehazaha nisauhum. Sadaka Resulullah. Halife Hazreti Muaviye radıyallahu anh son haccını yaptığı sene Hicri elli birinci yılda Medine'de muhafızlarından birinin elinde tuttuğu bir tutam saçı alarak minberden halka göstermiş ve onlara şöyle hitap etmişti. Ey Medine halkı! Toplumu ıslah ve ikaz etmekle sorumlu olan alimleriniz nerede? Perçem ve peruk takma gibi uygulamalara neden mani olmuyorlar? Ben Resul-i Ekrem'i sallallahu aleyhi ve sellem bu tür uygulamalardan insanları men etme sadedinde İsrailoğullarının helak olma sebeplerinden biri hiç şüphesiz kadınlarının perçem ve peruk tarzı şeyleri kullanmaya başlamalarıdır buyururken işittim. Buhari Enbiya elli dört, Müslim Libas yüz yirmi iki nolu hadisi şerif. İbni Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer'e radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem la'anel vasilete vel mustavsilete vel vaşimete vel mustavşimete. Sadaka Resulullah. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam saçlarına saç yani peruk takan ve taktıran, dövme yapan ve yaptıran kadınlara lanet ederek onların Allah'ın rahmetine uzak olmasını dilemiştir. Buhari Libas seksen üç, Müslim Libas yüz on beş nolu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi Amr İbni Şuayb radıyallahu anh babasından, o da dedesinden naklen demiştir ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Saç ve sakalınızdaki ağarmış kılları yolmayın. Zira onlar kıyamet günü Müslümanın nuru olacaktır. Ebu Davud, Teraccül on yedi, Tirmizi Edeb elli altı nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi Ebu Katade rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Katadete radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. İzâ bâle ehadukum felâ ye'huzenne zekerehu biyeminihi ve lâ yestenci biyeminihi ve lâ yeteneffes fil inâi. Sadaka Resulullah. Hiçbiriniz küçük abdest bozarken erkeklik uzvunu asla sağ eliyle tutmasın. Sağ eliyle taharetlenmesin, yani istinca yapmasın ve bir şey içerken de kabın içine soluk alıp vermesin. Buhari Vudu on dokuz, Müslim Taharet altmış üç nolu hadisi şerif. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu. İzen kata'a şis'u na'li ahadikum fela yemşi fil uhra hatta yuslihaha. Sadaka Resulullah. Birinizin potin, Tokyo, nalın, bot, mez, çizme ve çarık gibi ayağa giyilen türlerden ayakkabısının bağı koptuğunda onu tamir edinceye kadar bile olsa tek ayakkabıyla yürümesin. Müslim Libas altmış dokuz nolu hadisi şerif.
Bu hadiste vurgulanmak istenen husus, giyilen iki ayakkabıdan herhangi biri bağ kopması vesaire sebepten kullanılmayacak bir duruma gelirse mümkün olan en kısa sürede onu tamir edip kullanıma hazır hale getirmek ve sonra yola devam etmektir. Zaruret hali müstesna böyle bir durumda tek ayakkabıyla sokakta, çarşıda ve bunun gibi yerlerde yürünmesi İslam ahlakı adına hoş karşılanmamıştır. Hadis-i Şerifi Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Musa el-Eş'ariye radıyallahu anhu kâle ihtaraka beytun bil medineti ala ehlihi minel leyli felemma huddise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bişe'nihim kâle inne hâzihin nâre aduvvun leküm fe izâ nimtum fe etfi'uha. Sadaka Resulullah. Medine'de geceleyin bir ev hane halkı içeride olduğu halde yandı. Bu hadise Resulullah'a aleyhissalatü vesselam'a intikal ettirilince şöyle buyurdu. Şu ateş var ya, sizin gaflet anınızı kollayan düşmanınızdır. Gece yatacağınız zaman onu söndürünüz. Buhari İstihzan kırk dokuz, Müslim Eşribe yüz bir nolu hadisi şerif. Bu son hadisi şerifi tabi'in alimlerinden Mesruk demiştir ki, mealen arz ediyorum. Abdullah İbni Mesud'a radıyallahu anh uğramıştık. Bu görüşmemizde bize şu tavsiyede bulundu. Yarenler, her kim bir şey biliyorsa bildiğini söylesin. Bilmeyen de Allahu alem, Allah bilir desin. Zira insanın bilmediği mevzularda böyle diyerek aczini itiraf etmesi de bir ilimdir. Nitekim konuyla ilgili olarak Allahu Teala peygamberine şöyle buyurmuştur. De ki ben irşat ve risalet hizmetimden dolayı sizden bir ücret istemiyorum ve ben size kendiliğinden iddia içinde bulunan tekellüfe giren biri de değilim. Sad suresinin seksen altıncı ayetinde ifade ediliyor. Bu husus Buhari Tefsir-i Sure otuz otuz sekiz nolu sırada rivayet ediliyor. Abdullah İbni Mesud Hazretlerine Duhan suresi onuncu ayetini kendi keyfi ve şahsi düşüncesine göre tefsir edip yorumlayan bir şahıs şikayet edilmişti. O da insanın bilmediği konularda susmasını öğütlemiş ve bu konuda Sad suresi seksen altıncı ayetini delil getirerek Efendimizin de Allah tarafından kendisine tebliğ edildiğini, tebliğ edileni intikal ettirdiğini, bunun dışında tekellüfe girip farklı yorumlara kapı açmayı uygun görmediğini belirtmiştir. Tabii ki bilmediğimiz mevzularda fikir yürütmemek gerekiyor. Zanlarla hareket etmemek gerekiyor. Bugün bilgiye ulaşmak çok kolay. Herhangi bir hususta kendi zannımızı, kendi düşüncemizi arz ederken yanlışa girmeme adına mutlaka o konuyu okumak, irdelemek, araştırmak gerekiyor. Rabbim rızasına uygun, duygu ve düşüncede istikameti yakalayan, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket eden müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize ve sevdiklerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.